Bu video size Bitcoin'in ne olduğunu ve BitClub'ın neyden ibaret olduğunu anlamanızda yardımcı olacaktır. Saatlerce de açıklayabiliriz ama biz basit olarak temel konulardan birkaç dakikada bahsedeceğiz. Buradaki en önemli şey sizi Bitcoin hakkında eğitmek. Öyleyse Bitcoin nedir? Bitcoin dünyadaki ilk dijital, bağımsız ve şifrelendirilmiş para birimidir. Bitcoin kişiden kişiye internet aracılığı ile banka, PayPal veya Western Union gibi merkezi yerlere ihtiyaç duymadan para veya değer gönderimi yapar. Ayrıca güvenli isim kullanmadan çok hızlı ve dünyanın her yerinde kullanılabilir. Hiçbir özelliğe bakılmaksızın herkes Bitcoin kullanabilir. Temel olarak ücrete gerek yoktur. Ters ibraz bedeli ve sınırlar yoktur. Bu gerçekten paranın geleceği. Öyleyse Bitcoin'i kimler kullanıyor ve kabul ediyor? Milyonlarca insan gerçekten Bitcoin'i kullanıyor. Bitcoin'i satın almak istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Bitcoin'i kabul eden yüzlerce, binlerce işletme mevcut. Uçak biletleri, otel, araç, kahve ve tüm harcamalarınızda ödeme yapmak için kullanabilirsiniz. Eğer aklınıza bir şey gelirse onu Bitcoin ile nereden temin edeceğinizi gösterebiliriz. Bitcoin'in diğer etkilediği piyasa ise para gönderimi. Yani tüm dünyada arkadaşlar veya aileden birileri arasındaki eyaletten eyalete, ülkeden ülkeye para transferi piyasasıdır. Her yıl dünya çapında altı yüz milyar dolar ile bir trilyon dolar arasında bir para akışı oluyor. Çoğumuzun bu konuda kullandığı yol ise banka, PayPal veya Western Union kullanmak. Tüm bu araçların da kesintilerini ödemek ve onlara güvenmek zorundayız. Western Union, MoneyGram gibi şirketler yüzde beş ile yüzde otuz arasında kesinti uygulamakta. Dünya çapında ise ortalama olarak yüzde on oranında uygulanmaktadır. Bu durumda her yıl altmış milyar dolar ile yüz milyar dolar arasında bir miktara denk gelmektedir. Bitcoin'i herkes kabul edilmeye ihtiyaç duyulmadan kullanabilmektedir. Normal bir Bitcoin transferinin ücreti iki buçuk senttir. Bu kesinlikle ezber bozucu. Çoğu insan sadece bir buçuk milyar insanın Mastercard veya Visa hesabı olduğunu bilmemektedir. Bu da beş buçuk milyar banka hesabı bulunmayan kitle olduğunu göstermektedir. Onların tüm kazançları evde bulunmaktadır. Eğer bir hırsızlık, yangın, sel, tayfun veya bunlara benzer bir afet oluşursa her şeylerini kaybedecekler. Ayrıca internetli telefona sahip kişilerin sayısının evinde su ve elektrik olan insanların sayısından daha fazla olduğunu biliyor muydunuz?
Bu insanların hepsi kazançlarını koruyacak veya internet üzerinden ticaret yapacak durumda değiller. Şimdi ise Bitcoin'le yapabilirler. Çünkü Bitcoin bir kişi, devlet veya şirket tarafından sahiplenilmiş veya kontrol altına alınmış değildir. Bitcoin'e güç verecek merkezi bir otorite yoktur. Fakat başka bir şeyin ona güç vermesine ihtiyacı vardır. O aslında kendisine özel bilgisayarları bulunan, ağ güvenliğini ve ödemeleri onaylayan binlerce insan tarafından güçlendirilmektedir. Bu da madencilik olarak tanımlanmaktadır. Asıl büyük soru ise eğer temel olarak bir ücret ödenmiyorsa gelir elde edememesine rağmen bu kadar insan bilgisayar ve elektrik için neden bu kadar para harcamaktadır? İşte biz tam olarak bunu paraya çeviriyoruz. Yaklaşık olarak her on dakikada bir madencilik yapan birisine bir miktar Bitcoin yaratılmaktadır. Başlangıçta her dakikada elli Bitcoin üretilirken dört yıl sonunda oluşturulan iki yüz on bin bloktan sonra her blok için yirmi beş Bitcoin'e düşmüştür. iki bin on altı Haziran sonunda ise her blok için on iki buçuğa düşmüştür. iki bin yüz kırka kadar her dört yılda bir yarıya düşerek önümüzdeki yüz yirmi beş yıl boyunca devam edecektir. O noktada ise yeni bir Bitcoin oluşmayacak ve yirmi bir milyon Bitcoin var olacaktır. Dolayısıyla Bitcoin her zaman zor bulunacaktır. Bitcoin üç Ocak iki bin dokuzda Satoshi Nakamoto tarafından başlatılmıştır. O bunu başlattığında hiçbir değeri yoktu. Bitcoin aslında para ile ilgili değil, sadece üçüncül birisine ihtiyaç duymadan para transferi yapabilmek ve herkesin dünyanın her yerinde temel olarak ücret ödemeden kullanabileceği bir şey oluşturmakla ilgiliydi. O zamanlarda madencilik yapan sadece birkaç kişi vardı. Onlar her on dakikada bir Bitcoin toplamaktaydı. Daha sonra yirmi iki Mayıs iki bin onda ilk para transferi gerçekleşti. Bir pizza için on bin Bitcoin kullanıldı. Bu olay olduğunda tüm Bitcoin'lerin bir değeri oldu. Bitcoin'e talep artarken onu elinde bulunduran insanlar ise bu kadar ucuza satmak istemiyorlardı. Bitcoin'in altın kadar nadir bulunduğunu hatırlayın. O noktada ise insanlar onu almak için daha yüksek fiyatlar önerdiler. Bir Bitcoin'in sadece bir fikir iken on sente eşdeğer olması arasında bir buçuk yıl vardı. Bu videonun hazırlandığı zamanlarda beş yıl daha geçmiş ve fiyat on sentten iki yüz kırk dolara çıkmıştı. Bu da yaklaşık olarak iki bin dört yüz kat yapmaktadır. beş yıl önce bir dolarlık Bitcoin alsaydınız şu an iki bin dört yüz dolarlık Bitcoin'iniz olacaktı. Eğer yüz dolarlık alsaydınız iki yüz kırk bin dolarınız olacaktı.
Geçtiğimiz beş yıl içerisinde bizim bildiğimiz yatırımlar arasında Bitcoin en iyi yatırım oldu. Birçok insan o günlerin geride kaldığını düşünmekte. Hata yapıyorlar. Neden öyle olduğunu açıklayayım. Şu anda Bitcoin hesabına sahip on milyon insan var. Biz milyarlarca insanın kullandığı internetten daha yüksek büyüme potansiyeli olan bir teknolojiden bahsediyoruz. İnternet basit olduğu için herkes tarafından kullanılmaktadır. yirmi beş yıl önce bu gerçekten çok karmaşıktı. Şu anda ise Google, YouTube, Facebook ve Gmail gibi kullanımını kolaylaştıracak birçok şirket mevcut. Milyarlar bu şirketlere yatırıldı. Bitcoin de bununla aynı. beş veya altı yıl önce Bitcoin'i kullanmak gerçekten zordu. Şimdi ise kullanımı kolaylaştıran dünya çapında yaklaşık bin şirket mevcut. En akıllı ve en zeki insanlar milyonlarca doları Bitcoin'in kolay kullanılabilmesi ile ilgili yatırımlar yaparak harcıyorlar. Bu durum Bitcoin devriminin daha başında olduğumuzun bir göstergesidir. Geçtiğimiz birkaç yılda yüzlerce milyon dolar Bitcoin başlangıç şirketlerine yatırıldı. iki bin on ikide iki milyon dolar yatırım yapıldı. iki bin on üçte ise doksan beş milyon dolar. iki bin on dörtte üç yüz altmış bir milyon dolar. Eylül iki bin on beş itibariyle dört yüz elli altı milyon dolar yatırım yapıldı. Son üç yılda dokuz yüz milyon dolar üzerinde yatırım mevcut. Burada Bitcoin'e yatırım yapan birkaç iş adamı ve şirketi görebilirsiniz. Bill Gates, Sir Richard Branson, New York Borsası, Goldman Sachs, U S A A Bankası, B B V A Bankası, PayPal'i, eBay'i ve Google'ı kuran kişiler. M I T Üniversitesi de Bitcoin ve onun alt zinciriyle ilgilenmektedir. Mucizenin başladığı yer burası. O ay belirli bir miktar altına ihtiyacınız olduğunu hayal edin ve ihtiyacınız olan altının o ay içerisinde madenden çıkarıldığını düşünün. Bir sonraki ay ise ihtiyacınızın aynı seviyede kaldığını fakat üretimin yarıya düştüğünü farz edin. Fiyat tırmanışa geçecektir. Burada günlük para akışının bir resmi mevcut. Bu resim Bitcoin ile ilgili neler olduğunu ve talebi göstermektedir. Talepte artış varken arzda ise düşüş bulunmaktadır. Bu da zaman içerisinde fiyatın gittikçe artacağını göstermektedir. Bugüne kadar toplam üç buçuk milyar dolar değerinde on dört milyon Bitcoin üretildi. Bunun tamamı Bitcoin madenciliği yapan insanlara aktarıldı ve bu aktarım durmayacak. Burada ise insanların neden BitClub ağına katıldıklarını göreceksiniz. Çoğu zengin ve yüzlerce, milyonlarca dolar yatırım yapan akıllı insan üç yıl sonra bir Bitcoin'in on bin dolara eşdeğer olacağını düşünüyor.
Eğer sadece Bitcoin alıp üç yıl boyunca beklerseniz bence herkes bunun harika bir yatırım olduğunu düşünecektir. Hatırlayın, geçtiğimiz beş yıl içerisinde değeri iki bin yedi yüz kat arttı. iki yüz kırk dolardan on bin dolara çıkması için ise sadece kırk bir kat değer kazanması yeterli. Eğer BitClub ağına katılarak madencilik de yaparsanız üç yıl içerisinde satın aldığınız Bitcoin'lerin iki ila sekiz kat arasında daha fazla Bitcoin'e sahip olacaksınız. Öyleyse yatırım olarak on beş buçuk Bitcoin aldığınızı düşünelim. Fiyatında on bin dolara çıktığını değerlendirirsek üç bin altı yüz doları yüz elli beş bin dolara çevirmiş olacaksınız. Eğer aynı miktarda Bitcoin alıp madencilik de yaparsanız şu andan itibaren üç yıl içerisinde yirmi beş ila yüz arasında Bitcoin'e sahip olacaksınız. Fiyatında on bin dolara çıktığını düşündüğümüzde yaklaşık olarak iki yüz elli bin dolar ile bir milyon dolar arası bir servete sahip olacaksınız. Pizzayı hatırladınız mı? O pizza iki nokta dört milyon dolara dönüşen yirmi beş dolarlık bir yatırımdı. Bunun dışında kalmayın. Anlattıklarımın hepsi gerçek ve tüm dünya çapında BitClub ağı üyeleri için yüzde yüz işe yaramakta. Şu anda vaktimizin olmadığı fakat Bitcoin dünyasında bulunan daha birçok şey var. Bitcoin A T M'leri gibi üyelerimizin fayda sağlayacağı birçok para akışı sistemi, Bitcoin kabul eden işletmeler mevcut. Biz şu anda tıpkı Bitcoin gibi başlatılan ve zaman içerisinde değer kazanacak şekilde talep yaratacak kendi para birimimizi oluşturuyoruz ve sadece üyelerimize veriyoruz. BitClub ağı çok büyük bir potansiyele sahip. Bunu sakın kaçırmayın.